Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda yine karakterlerimi 10. rütbe yapmaya çalışacağım. Umarım başarılı oluruz. Yanımda arkadaşım var, Pro Burak. <clears throat> Merhaba de. Merhaba de. Bakalım yazıyor, ne yazıyormuş. Merhaba dedi. Evet, sana da merhaba.
Turret time!
Jessica'ya geçelim. Jessica kolay olacak. Şuradan düzelteyim bir ona da yazalım.
Bringer of doom!
Dur yazayım. Of. Tamam, yazdım. Şimdi ne yapalım? O emoji gönderdi tamam. Dur cevap versin, başlayalım be. Of. Dur bir daha bir şey daha yazacağım. Yazıyor. Bakalım ne yazıyormuş. Tamam yazıyor. Evet. Evet yazıyor. Hadi başlayalım.
Build and brawl!
Hadi kanka başlayalım. Tamam. O kadar zor olmaz ya.
Time to get constructive.
Hadi başlayalım. Oyunun sesini biraz kısalım.
I am a creature of the night.
Lan gebertti beni lan. Of ya. Ne oldu lan bunu? Neden oynayamıyor? Of ne oldu ki ya?
<clears throat> Evet, başlayalım. Dur, şu karakteri seçti. Şu karakterin hep ismini unutuyorum ya. Daryl ses diyor. Tamam. Seçtim. Tamam, hazır verdik. Gidelim hadi. <sighs> Birinci roundda öldük ya. Of. Evet, şuraya gidelim. Şunu aldık. Şunu aldık. Gidelim. Yani emoji göndererek. Evet, şuradan gidiyoruz. Umarım sesim yüksek gelmiyordur ya. Geberiyordu ya. Of, neyse artık. Lan şurada adam var. Lan ikinci olduk be. Evet. Çok kötü başladık. Videoya çok kötü başladık ya. Of. Sıktın beni.
Watch out, here I come.
Ya şunu alayım mı almayayım bilmiyorum. Almayayım be. Kristallerimi harcamayalım. Etkinliklere bak ya kankam. Hazır ver lan. Başaramıyoruz, görmüyor musun? Of. Ha, o da onu seçti ya. Dur. Dur, ben de seçeceğim lan.
It's gorilla time!
Of. Unutmuşum.
And a bottle of barnacles. Yo ho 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 ho.
Evet, başlayalım. Nita'yı seç dedi ama seçmedim. Nita'yı çünkü 10. rütbe yaptım. Diğer videomda. Hadi gidelim. İnşallah ölmeyiz. Ölmeyiz. Kilit. Hayır hayır, ölme sakın sakın. Aa, arada kaldım ya. Dur dur dur, yaparız yaparız. Hallederiz. Hallettim. Öldürdüm.
Kaçtım. Oo, canım 303 lan. Son anda kaçtım. Oo, kankam ne güzel oynuyor. İşte saklanayım. I'm not puppy girl. I'm not puppy girl. I'm not justice. Justice, got it, justice. Ben ne okuyorum ya? Of. Oyunuma denk gelmesin. Hadi bakalım, yaptık. Hop, bunu da geberttik. Çok iyi. Hadi devam, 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 devam. Durmak yok. Lan gebertici. Oo, sonunda. Lan. Of. Kankam öldü ya. Öleceğim. Öldüm, öldüm. Oy. Of. Zordu. Son anda. Ben şurada saklanayım. Ova. Çok iyiydi kanka. Hayır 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 hayır. Yeniden başlamayalım. Şu kulüp ligini alalım. Dur. Kulüpler, kulüp.
Rosa is my name, Botany's my game.
Hayır ya. Of. Hesaplaşmayı çok iyi oynayamıyorum ben. Güçlü karakterler geliyor bana. Çok iyiydi ya. Harbi çok iyiydi. Hazır verse olmuyor mu ya? Neyse, göremedim, hazır verdi. <clears throat> Bu arada videomda umarım sıkılmıyorsunuzdur.
Hello, hello, hello.
Yeter fazlasıyla iyi çekmeye çalışıyorum. İlk videolarım olduğu için biraz güzel olmayabilir. Farkındayım. Lan öleceğim. Of of, öldüm ya. 3 elması var, hadi. Koş. Boşuna gitti. Oh.
Hello, hello, hello.
İçimden geldi ya. Lan gebertirim, gelmeyin ha. Şuradan geliyorlar. Tamam. El Primo bende. Onu da geberttim. Koş. Koş. Şu elmas benim.
Lan gebertti bak. Of. Lan gebertemedi. Oy, bunlar botmuş ya. Of, kolaydı. Lan nasıl? Son anda ya. Of. Aha. Oo, aldı bak. Oyuncum kankam aldı. Hadi. Hadi be. Son anda kaybedemeyiz. Ay hayır ya. Uf, çok salakça yaptım orayı. Uf, benim yüzümden kaybetti takım ya. Uf. Sıktı lan beni. Of ya. Çok kötü oldu. <clears throat> Lan bu neden gelmedi? Hah, geldi. Hazır ver kanka. Acaba hazır verme fikri var mı lan bunu? Lan kanka hazır. Lan bunun neyin kafasını yaşıyor? Oğlum seni bekleyecek değilim ya. Of. Of hadi. Of, seni bekleyecek değilim. Dur şunu yapalım. Buradan girdik. Bir tek hesaplaşmaya girelim. Hadi şuradan gidelim. Ha, şuna bak, şuna şuna. İki tane alacakmıştı. Şunu da gebert. Oo, Daryl'la çok iyi oynuyormuşum ya. Benim haberim yokmuş. Lan bak. Hep tek hesaplaşmaya girdiğimde internet bağım kopuyor ya. Neyse. Karşıma adam çık. Oo, bu neydi ya? Öldürdüğüm çok iyi. Şurada iki tane. Lan nereye gittin? Geber. Nereye gideceksin ya? Seni mi bekleyeceğim?
Seni bekleyecek hali mi var ya? Kazandım. Okey, bu 7. rütbe oldu. Katılayım mı ya? Ianis Pro profil. Arkadaşlık isteği nasıl göndereyim ya ben bana? Neyse. Dükkana da hep yeni şeyler geliyor ya. Bu derliği yapalım la 10 rütbe bu videoda. Bir round oynayalım. Sonra Jesse. Jesse ile Jesse miydi lan? Karıştırdım. Sonra da bir round Jesse ile oynarız. Lan şuradan da Shelly geliyor. Tamam canım ölmüş. Bak bak bak. Oo. Ay lan yanlış yöne gittim. Neyse. Aldım. Sen mi öldüreceksin beni? Lan na, lütfen ya. Sıkma canımı. Geberteyim gitsin. Ha şöyle. Neden uzatıyorsunuz? Neden koşuyorsun? Elinde sonunda sonuçta gelip yakalayıp öldüreceğim seni. Neden koşuyorsun? Şuna bak. Lan vurma. Bak bak. Neden onu gönderiyorum? Bak ölecektim az kalsın. Allah sıktın ha canımı. Oo. Bak şuradan bir tane attım. Şuradaymış, geberdi geberdi. Of, yolu yok artık. Çok iyiydi. Oh, video 15 dakika olmuş. Videoyu burada sonlandırıyorum. <clears throat> Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.